Merhaba arkadaşlar, Mech Assemble oyununa hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem günlük etkinliği yapacağız, hem yeni gelen etkinliklere bakacağız, hem de güç koşusu etkinliğimiz başladı. Bununla ilgili detaylarına bakacağız. Nasıl geliştirmeliyiz, ne yapmalıyız? Öncelikle şuradan hemen başlayalım, sol baştan. Şuradan ücretsizimizi alıyoruz. Hemen ödülleri topluyoruz seri bir şekilde. Buradan katıldık. Buradaki mekayı almak oldukça zor. Hani avantajlı olduğu yön az. 26 gün gibi uzun bir süresi olduğu için ihtimaller içerisinde ama zor. Bilginiz olsun. Buradaki mekayı almak. Yani bunda denk gelmesi tamamen şans unsuru. Ki oyun böyle bir şeyi zaten denk getirmez. Gördüğünüz gibi. Ucunda bırakır. Sonrasında koşu etkinliğinde ne durumdayız? Şuradan bir tanesini alalım. Şunu alalım. Bunu da açacağız. Hemen sıralamamıza bakalım. 598. İki tane daha açtığım zaman ödülleri alacağım. Benim için yeterli zaten. Sıralama ödüllerinde 5. sıradayız. Çok da zaten iddialı değiliz bu ödüllerle alakalı. Şuradan hemen ödüllerimizi alalım. Evet. Günlük ödüllerimiz nelermiş? 50K. Şuradan hemen. Hemen şunları tüketelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün enerjilerimi hızlı bir şekilde tüketiyorum. Çünkü beklemeye gerek yok. Hem seviye kasmak için, bir an önce avantaj sağlamak için oldukça mantıklı oluyor. Ayrıca de ilerleyen zamanda zaten lazım olma gibi bir durumu yok. Sizin de bildiğiniz üzere sezonumuz yeni sıfırlandı. Şu an bizim derdimiz olabildiğince etkinliklerden ödüllerimizi almak. Burada görevlerimizi yaptık, takas edelim. Şuraya isteğimizi atalım. Yaptığımız birikimlerin yararını görebilecek miyiz? Ona bakacağız şimdi. Güzel. Sıralamada ne durumdayız? Güzel. Şuradaki ödüllerimiz. Bir kum saatimiz daha oldu. Evet. Günlük ödüllerimizi aldık. Bunları da toplayalım. Sonrasında bunu daha sonra da yapabiliriz. Arenamızdan hemen bir arkadaşa saldıralım. Takım zindanında 17. seviye. Bu biraz zaman alacak. Bunu da bırakalım biz. Öncelikle hedeflerimize bakalım. Hemen anahtarlarımızı açıyoruz burada. Ve asıl konumuza geliyoruz. Şimdi burada güç koşusu. Etkinliğin ana zaten konusu. Hemen girelim etkinliğimize. Evet arkadaşlar, burada ödülü şöyle alalım. Öncelikle alacağımız burada rastgele saldırı modülü var. Mor renk zaten. Sonrasında da buradan kendi karakterimiz için SMK, silah, isterseniz aksesuar. Bunları alabilirsiniz. Hani herkesin öncelikleri ayrıdır. Zaten burası 500 bin gibi bir güç kastığınız zaman direkt tamamlanıyor. Sıralamada gördüğünüz gibi şu an bu şekilde. Şimdi biz de kasacağız. Biraz puan kasalım. Öncelikle destek tarafına gelelim. 60, 55'miş. Şunu 60. Fazla basmışım, 63 oldu. Bu tarafı halletmiş olduk. Ondan sonra hemen şuradan silahlarımızı güçlendiriyoruz. Yaptığımız birikimleri tamamen kullanıyoruz. Ne geliştireceksek. Normalde daha uzun bir süre tutabilirsiniz bunu. Sizin hedefinize bağlı. Bu taraf tamam. İHA'larımda herhangi bir gelişecek var mı bakıyorum. Varsa burada da geliştirmeyi yapalım. Çünkü bunlar da güzel güç veriyor.
Evet, 4 yıldız yaptık. Bir yanımız daha güçlendi. Ve burada sanırım herhangi bir şeyimiz kalmadı. Döndüm. Güçlendirme. Etkinleştiriyorum. Saldırı %10. Hemen buradan tamamlıyoruz. Daha önceden biz para biriktirdiğimiz için burada hepsini zaten alabiliyoruz. Bu artımız var. Uzun zamandan beri gelişim yapmadığımız için ki yetmedi. <laughs> Şimdi gelelim çiplere. Çipleri de geliştirme yapalım. Kafa vuruş oranı. Güzel. Enerji. Hasarı. Buz HP. 500 bin verdi. Çok iyi. Evet. Şimdi burada bizim kırmızı olan neyimiz var? Sarı olan eldivenimiz var. Mavi eldiven. Bunlardan silah hasarı, buz hasarı. Hemen silah hasarını koyalım. Sonrasına bakıyorum. Bir göğsüm var, savunma. Bu göğsümde gök gürültüsü hasar bağışıklığı. Silah hasarı. Geliştirebileceğim herhangi bir şey yok. Hemen bunu takalım. 200k oradan geldi. Başka kırmızı eldiven. Bu eldiveni çıkarırsam. 3 eldiven etmiyor. Bir silah hasarı, bir boz. Silah takmıştık. Başka bakıyorum güçlendirebileceğimiz göğsümüz var. Göğsü kaç tane var? 3 tane çıkmıyor. Kafalık. Hemen şunu çıkarmış olsam. Şunu da mavi yapalım. Fiziksel hasar bağışıklığı. Onu da aldık. Şurada bir kafalık var. Bunu çıkarsak. Hemen bir kırmızıya basalım. Destek hasarı. Yoktan iyidir diyelim hani destek hasarına. Sonra birlikte hemen patlayıcı hasar, patlayıcı hasar bağışıklığı. Şunu saldırı denk getirmeye çalışacağız. Buz. Minyon. Saldırı değiştir. Sonra biz bunu değiştireceğiz. Destek olmaz. Fiziksel hasar başka. Boss hasarı olmaz. HP de olmaz ya. Gök gürültüsü hasarı. Yoktan iyi. Hiç şansımız yok. Neyse şimdilik bu kalsın. Yapacak hiçbir şey yok. Kötü şans. Saldırı, saldırı. Patlayıcı hasar. Hemen şuna bir kere yenileyebiliyorum. Mega hasarı. Patlayıcı hasar kalacak artık. Yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Normal bildiğiniz üzere standart elbiselerimizi giyelim. Tamamdır. Koyalım. Ayda bir geliyor zaten bu etkinlik. Bilginiz olsun. Önemli bir etkinlik. Hem ödüller için hem güç için. 6.5'a çıktı gücümüz. Ödüllerimiz burada hazırlanıyor. Başka geliştireceğim zaman bakıyorum. Var mı diye herhangi bir şey. Silahta herhangi bir şeyimiz yok. Birikim yapıyoruz. Aslında çok az daha olsa 4 tane daha olsa olacakmış. Ligle alakalı bir şeyimiz yok. Hemen araştırma enstitüsüne geldim. Şimdi sıra burada. <clears throat> Buradakileri de harcayalım hemen. Bakalım iyi bir şey çıkacak mı? Ne durumda olduğumuzu şimdi göreceğiz. Şansımız çok iyi gitmiyor şimdi. Evet, saldırı 14. Yani 11 %3 saldırı. Alalım. Bizim amacımız saldırıyı güçlendirmek zaten. 299 15 full geldi. Bunu aldık. Bu iyi oldu. Saldırı 14.5 alalım. 11. Bunu aldık. 11 aldık. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ayarlarda zaten ben şu şekilde yapıyorum. Düşük güçtekini parçalar otomatik sökülmesi. Yani düşük güçte olan herhangi bir şey zaten beni etkilemiyor. O yüzden belli bir seviyeden sonra bunun düşük olma durumu söz konusu olamaz. Her türlü daha avantajlı. Niye? Burada HP var, bu tarafta saldırı var. Şu an o daha avantajlı. Öyle düşünün. Hemen bakıyoruz. Saldırı saldırı. 11 11.5 aldım.
Saldırı saldırı. 12'ymiş. 2500. Bak buna gerek yok. Sök. Hemen buna 14.5 aldık. Yani bu şekilde geliştiriyoruz durmadan. Şuradan otomatik çevirme. Kendi kendine 10 kere çevirsin. Buradan da biraz ödül alalım. 20 geldi, çok şanslıyız. Güzel. Sıradaki. <clears throat> Hadi. Gece saat 3. Bu videoyu çekiyorum ben şimdi. Muhtemelen sabaha da yayınlamış olurum. Ve şansımın böyle gitmesi çok can sıkıcı. Gördüğünüz gibi. Hadi. Olmadı, olmuyordu. Hemen şuradan bir daha çevirelim. Yine yok. Yine yok. Şu kalanı da çevirdik. Güzel. 500 bin geldi. Oradan da biraz güç kasacağız. Buradan çıktım hemen. İkametteki bekleyen, şurada bekleyen var mı? Yok. Takas mağazasına bakalım hemen. Şunu alalım. Bir tur çeviriyorum. Enerji aldım. 80'miş. Onu aldık. Bunu aldık. Standart aldıklarımız var zaten. Bunu aldık. Şimdi alacağımız herhangi bir şey kalmadı. Burada geliştireceğimiz her şeyi bir geliştirelim. Beklemeye gerek yok. Şimdi gelelim uçağa. Bir kriterimiz de bu. Yüksel, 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 yükselmedin. Aferin. Şimdi bu tarafta zaten biz 3 sarıyı yakalamıştık. Gelelim bu tarafa. 20 sefer deneyeceğiz. Patlayıcı hasar mı? Fiziksel hasar mı? Bu çok iyi denk geldi. Bir dakika. Ne vardı ki? Hiç önemli değil. Değiştir. 1 milyon güç sildim şu an aslında. Patlayıcı hasar aldım. Fiziksel hasar düz vurmamı da aldım. 6. Canavar hasar azaltma. Değiştir. Bir daha bastım. Denk gelmedi. Drone ve enerji hasarı yok. Bir daha bastım. Gök gürültüsü hasar bağışıklığı. Değiştirdim. 3 tane S yakalamış oldum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani büyük bir avantaj sağladık buradan. Burada zaten tek S'imiz vardı. Yapacak bir şey yok, burası kalacak. Burada işimiz bu kadarmış. Şansımız çok yaver gitti. 3 S'i yakaladık. Hem patlayıcı hasar hem saldırı, gök gürültüsü, hasar bağışıklığı. Çok iyiyiz. Şimdi hemen şuradan kahramanımıza girelim. Güçlendirme. 94. Yetişmedi. Para alabileceğimiz bir yer bakıyorum hemen. Şuradan etkinliğe girdim. Hemen bir araba kovalıyoruz. Buradaki ödülleri de alalım hemen. Evet. Burada güçlü olduğumuz için zaten herhangi bir şey seçme gibi bir durumumuz yok. Bu bölümleri zaten otomatikman geçiyoruz. Zor değil. Sadece ön tarafında şu şekilde duruyorsunuz. Sabit bir şekilde hareket ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Aracın her zaman önünde duruyorsunuz. Kazanmama gibi bir durumun söz konusu olmuyor zaten. Oyunun günlük standart size denemesini veriyor. Taşları veriyor. Buradan da ne kadar para çıkacağı ya da ödül olarak ne çıkacağını gösteriyor. 70 bin daha verdi. Güzel. Hemen şuradan denk gele bir seçiyorum. Devam. Ha, canımız da arttı. Saldırı gücümüz de arttı. Çok iyi oldu ya. Şu an belli bir süre birikim yapacağız ondan. Anlaşıldı. Öyle bir gücü bir daha yakalama şansımız yok zaten. Evet. Kırmızı gelmen lazım. Hadi kırmızı. Aa, orada patladık. Hadi kırmızı. Hadi. Aa, mavi de patladı. Hiç şansımız yok. Ve bu görevi de bitirmiş olduk şimdi. Gördüğünüz gibi. Bu görev bitmek üzere. Ekrandan çıkarmadığınız sürece zaten kazanıyorsunuz. Evet. Versin ödülleri. Güzel. Bizim işimizi görür. Bunu daha sonra devam ettiririz. Hemen buradan çıktım. Kahramana geldik. Son gelişimde yaptık. Bir daha güç geldi. Hemen buraya geldim. Bir daha.
Olabildiğince güç kasmaya çalışıyoruz şu an. 6 milyon 600 gücümüz oldu. Zindan için biraz bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> buraya geldik, topluyoruz şimdi ödüllerimizi. 1, 2. Şöyle sıralamayı da göstereyim. 1 milyon 800 güç kasmışız. Hemen devam ediyorum. Ne denk gelirse ortaya tıklıyoruz. Bakıyorum 300 gold. Fena değil. Ödülleri toplayalım. Bir daha 300, 500. Hadi bakalım. Kötü şans ama yoktan iyidir. Elmas, elmas, yumurta. Bakıyoruz. Güzel. Artık yapacak bir şey yok. Seçeneğimiz yok zaten. <laughs> Evet, bunu da aldık. Nice. Sıradaki. Buralardaki ödüller düşük. Çok böyle wow bir ödül vermiyor. Hani bilginiz olsun. Çok beklentiye girmeye gerek yok. Asıl önemli olan sondaki ödül. Umarım bu sefer düzgün bir şey denk getirebilirim. Çünkü her seferinde benim için problem. Bir türlü istediğim modül gelmiyor. Saldırı modülü çıkıyor. Ve saldırı modülü benim istediğim gibi çıkmıyor. Düşünün, ayda bir kere de geliyor. Onda da sizin istediğiniz çıkmıyor ve boşa gidiyor. Öyle üzücü bir durum var. Ödülleri toplamaya devam. Burada en son çekişleri toplayacağım. Size göstereceğim. Zaten önemli olan burada çekişle aldıklarımız. Bunlar değil. Tabii ki de bunlar da değerli ama çekişle aldığımız kadar olmayacak. Güzel. Evet. Devam ediyoruz. Hatırladığım kadarıyla zaten bu son olmalı. Bundan sonra bitecek. Bütün ödülleri topladım diyecek. Çok böyle güç kastın sınırsız sana görev vereyim yapmıyor. 800. Devamı bitti sanırım. Evet, bitti. Hani şimdi çekişleri topluyorum yukarıdan. Yaptığım bütün görevlerdeki çekişleri topluyorum. Ve bu da bitti. Şimdi geldik, 7900 birikmişimiz var. Bunun 5000'ini zaten direkt saldırı modülünü alıyoruz, bu istisnasız. Bunu aldık. Sonraki alacağımız bizim öncelikli olarak hedefimiz nedir? Tabii ki de S-Mecha her zaman. Daha sonra S silah. Bu değişmez. Daha sonra aksesuar. Bunlar kalıcı çünkü. Bunu aldık. Daha sonrası bakıyoruz. Bunda herhangi bir şey yok. Biz o zaman her türlü buradan 300 bunu alalım. 200'e bunu alalım. 250 onu almak mı? 200'e bunu kafaya almak mı? Düşünüyorum. Şunları da alalım. Bulunsun. Kilit, zaman kilidini biriktirebilirim. İki tarafı da biriktirebilirim ama yapacak herhangi bir şey yok. Yani <clears throat> 20 tane zaman kilidimi alsam. 20 tane zaman kilidimi. 20 zaman kilidi daha değerli. Aldım, 60 kaldı. 60 da kullanamıyorum zaten. Evet, güç koşusu etkinliğimiz bu kadardı. Hepsini harcadık, bitirdik. 71 tane var. Şunları hemen harcıyorum. Çift sandıklar önemli. Gelişim için, güç için. Hepsini en azından artık mavi değil sarıya yükseltmeye çalışıyoruz. Mavileri tamamladık zaten. Şimdi hemen bir daha göstereceğim size. Zaten bana mavinin altı yaramadığı için göğüslük varmış, çıkardım. Yok. Kalsın. Ondan sonra bakıyorum. El. İki tane el varmış. Hemen bunu çıkardım. Bastım maviye. Ne verdi? Patlayıcı hasar. Taktım. Başka? Kafalık. Kafalıktan kaç destek hasarı. Kafalık yok. Üzücü. Şu an durumumuz böyle. Şöyle göstereceğim size daha rahat anlamanız için. Buradaki ödülümüzü de alalım.
Evet, heyecan dorukta. Bundan elimizde var. Bu ya da bu ya da bu gelsin istiyoruz. Hadi bakalım. Güzel, güzel. Bir de şimdi gidip bakalım, denemesini yapalım. Ne çıktı? Silahımız kalsın. Şuradan hemen şunu geliştireceğim ya. 600. Onu da geliştirelim. Güç bizim için önemli. Bu kendinden çıkmıştı. %10 saldırı. İyidir. Burada araştırma endüstrisinde ne gelmiş? Oo. Bütün şansımı kullanmışım. Değiştirdik. Havan topunu kullanacağız. Okey. Yargı topu artı 2 çok iyi denk gelmiş. Havan topu da güzel. Buradaki tek problem belki buz denk gelebilirdi. Yeniden dövme desek 30 tane var. 3 sefer döveceğiz. Yargı topu 2 kalsın istiyorum. Bastım. Fiziksel çivili olmaz. Hiç olmaz. Bu da olmaz. Yargı topu kalacak mecbur. Bu şekilde kalacak. Güzel. Bu çok iyi oldu. Hemen bunu sökelim. Artık bir önemi yok çünkü. Ya, kilitlemişim ben bunu. Artık bunu kilitleyelim. Bir kere daha deniyorum. Yeniden dövdüm. Denk gelmedi. Ya benim istediğim aslında patlayıcı ya da fiziksel hasar. Aynı buradaki gibi. Buradaki gök gürültüsü hasarı benim şu an bir işime yaramıyor. Yani sorunlardan birisi o. Yoksa bir problem yok. Kötü değil. Ama daha iyisi olabilirdi. Güzel güzel denk gelmiş. Bunlar tamam. Bütün şeylerimiz tamam. Buradaki hemen 192'de olduk. Hemen aramasını bitirelim. Ödüllerimizden bakalım. Geliştiremiyoruz. Ama şansımızı denedik. Burada herhangi bir şeyimiz yok. Burada herhangi bir şeyimiz yok. Yetişecek var mı? Mümkün değil. Biz şu kırmızıyı. Devam. Silahlarımda gelişecek herhangi bir şey yok. Bakıyoruz. Bunları özellikle bekletiyorum. Çünkü bana iki tane burada gördüğünüz gibi sarı var. Bu ikisinden birini geliştireceğim. Bir tanesi kendi gelişsin. 3 yıldız olsun. Çünkü benim S mekam 3 yıldız. Yani burada ben bunu geliştireceğim. Bu 3. Aynı zamanda bunun altından gelen. Bunu da 3 yapmalıyım. Aynı zamanda savaş makinesinde 3 yapmalıyım. O da neden? Destek tarafındaki güçten kaynaklı. Yani şöyle göstereceğim size. Bakmayın, buraya çok güzel güç veriyor. Bakın normalde bu. Dağıtıyorum. 1,5 milyon gibi güç veriyor bana. Bu büyük bir avantaj. Rönesans 6'yım, 7 olmaya çalışıyorum. Yani 3 tanesinin de 3 yıldız, mistik 3 yıldız olması gerekiyor. Şu an benim hedefim. Onu yapabilirsem oldukça beni artıya geçirecek. Para gelmiş bir yerden hemen harcadık. Gördüğünüz gibi başka herhangi bir şey var mı? Çantamızda bir şey kaldı mı kullanacağımız? Evet var. Hemen bakalım çiplere. Burada şimdi saldırıyı yakaladık. Saldırıyı yakaladık. Burada henüz yok. Saldırıyı yakaladık. Burada henüz yok. Patlayıcı hasar, evet güç. Saldırıyı yakalasam çok iyi olur. Deniyorum. Savunma bitti. Yapacak bir patlayıcı da bırakıyorum, değiştirmiyorum. Çünkü patlayıcı daha değerli. Bilginiz olsun. Şimdilik durumumuz bu. Şöyle hemen kendimizi bir teste sokalım. Evet. 127 milyonluk arkadaşlar.
Benim çipim 7 milyon. <laughs> Arkadaşım 51 milyon. Şöyle göstereyim, buz hasarı %100. Şöyle göstereyim, buz hasarı. Gök gürültüsü hasarı. Gök gürültüsü hasarı. Alev hasarı. Yani düşünün. Adam hepsini zaten hasar yapıyor özellikle çok güç versin diye. Gördüğünüz gibi. Sadece hasar odaklı. Herhangi bir savunma yok. Bizde bağışıklık da var. Savunma 8 de var. Yani biz tamamen ayrıyız zaten. Ama adamın durumu iyi. Biz de fena değiliz şu an. En azından denilebilir. <laughs> Ödüllerimizi burada kullanacağımız herhangi bir şey var mı? Hemen bakalım. 7300'de kullanacağımız bir şey yok. Burada bunu bekliyoruz. Roket drone'unu bekliyoruz. Roket drone'unu aldıktan sonra yani bunu bir seviyede arttırabilirim. Olabilir. Ya da diğer turunculardan alırım, fark etmiyor şu an. Başka henüz yapmadığımız herhangi bir şey var mı? Bu görevler sırayla yapılacak. Hemen şuradan saldıralım mı? 26 milyon. Bu adam bizi yer. Hemen deniyoruz. Ne kadar güçlü olduğunu hemen bir deneme yapalım. Evet. Oldukça güçlü. Ve yendi. Fena değil. Derken geri çevirdik. Güzel damage vurdu bakalım. Evet, 1.6 M vurmuş. Güzel vurmuş. 1.6 B. Damage'leri iyi. Ama sonrasında ben avantajlı olmuşum. Güzel. Yandan bir daha kazanmış olduk. Herkes güç kasma etkinliğini bekliyormuş. Onu görmüş olduk. Hemen buradan ödüllerimizi almaya devam edelim bu arada. Şurada bir iki daha. Hemen deneyelim. İki sefer bunu deneyebiliriz. Ya da bu taraftan gidebiliriz. 3 sefer deneyebiliriz. Belki daha iyi bir şey yakalarız burada da. Buna gerek yok aslında ya. Can önemli değil. 1 milyon 300. 1 milyon 600. Kurtarmaz. Yok. Şansımıza denk gelmedi. Üzücü. Bir tane daha kaldırırsam. İki sefer de böyle arayayım. Vay, 1 milyon 700. 2 milyon 900. <laughs> Aman tanrım. Oldukça yüksek. Bunları geri kilitledim. Şimdi size şunu göstereceğim. Kilitlerini kaldırıyorum. 2 milyon 300. 1,5 milyon. 500k bakın yaklaştı. 63 bin. Şu gördüğünüz beyler benim buradaki güçlerimden daha iyiymiş. Bak düşünün. 1 milyon 700. 1 milyon. Şu an gördüğünüz daha fazla güç veriyor. 154k. Bunu da yapabilirsiniz. Bu tamamen özgür iradenizde. Ama benim buradaki patlayıcı hasarı, saldırıyı, bunları benim bir daha denk getirme şansım yok. Benim ona göre gücüm var. Ona göre ayarlamam var. Tabii ki de burada karar sizin. İsterseniz yapabilirsiniz. Savaş vaktiymiş. Şuradan iki tane arkadaşa da saldıralım. Arkadaşlar, burada sanırım kapatayım. Oldukça zaten vakit geçti. Size de olabildiğince göstermeye çalıştım etkinlikleri de. Takip etmeyi, destek olmayı lütfen unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana yorum yazabilirsiniz. Yorumlarda zaten yardımcı olurum. Bilginiz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.